Bombastik Türk'ten herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Ali. Arkadaşlar bugün göklere uçuyoruz. Hakikaten uçuyoruz. Sihirbazlık numarası olarak uçuyoruz. Ar- arkadaşlar bugün bu videomuzun konusu uçma arkadaşlar. Göklere uç, yani tamam artık şey kestim şey e, uçma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoda size şey uçmayı öğret. Aman işte sihirbazlık numarası olan uçma numarasını öğrettim arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Uçacağım. Ayağıma bakmanız yeterli sadece. Yok böyle olmadı. Böyle de olmuyor. Ben şöyle olursa sanki olacak gibi. Evet böyle oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçtum. Arkadaşlar şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar aslında ayağım şöyle bir yana açıldı ve siz sağ ayağımı görmüyordunuz arkadaşlar. Oysa ki sağ ayağımla böyle parmağımın ucuna geliyordu. Yani aslında böyle yapmıştım. Yaptığım şey en başından beri buydu arkadaşlar. Ama siz bu açıdan benim sağ ayağımı görmediğiniz için sanki hakikaten uçmuşum gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size uçma numarasını öğrettim. E deneyin görürsünüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.